Bu yıl okuluma kız öğrenci de almaya karar verdim.
Dayanamıyorum, tutun beni. Niye lan? Gidip onu da öpeceğim. Ah canım benim, öpeyim mi?
Kızlar da kız olsa bari.
Ne o, kıskandın galiba.
Ama annelerini kıskanıcı, bir şeye benzeseler içim yanmayacak.
İşte tekniğin son harikası.
İnekli balonlar! Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Eşyol eşek!
Sakin ol inek, sakin ol.
Tutmayın
Sen kimsin be adam?
Ben edebiyat öğretmeniyim.
Edebiyat öğretmeni mi?
Evet, yeni edebiyat öğretmeni.
Ama esaslı hocaymış.
Biz zaten samimi çocuklarız, değil mi lan? Gel bakayım.
Hani hocası var, böyle.
Ha, Charlie'nin melekleri!
Salak! Hani hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor?
Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istiyorsun?
Var mısınız? Hepsine aynı yerde randevu verelim.
Yaşa, ne zaman? Bu cumartesi saat ikide Taksim'de.
Oldu, hadi dağılalım, yoksa yanımıza gelecekleri yok.
İşlettiler bizi.
Uyanın lan, kızların oyununa geldik be.
Şu gelenlere bakın.
Merhaba. Gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme, vururum vallahi.
Tutun şunu kızlar.
Aa, ne yaptım ki ben? Ay, dur, gıdıklama sakın! Ay, ay, gıdıklama, gıdıklama, gıdıklama!
İyi geceler. Hadi kızlar, iyi geceler.
Burada benim adım hocam değil, Oymak Bey'i.
Evet, Oynak Bey.
Hayır Şaban, Oymak Bey'i. Bak, ben Oymak Bey'iyim, sen de oba başısın.
Evet anladım. Ben oda başıyım, sen Oynak Bey'sin.
Hele etme beni yavru kurt! Ben Oynak Bey'im, sen de oda başısın.
Evet, ben de öyle diyorum. Allah Allah Allah.
O halde inek obası olsun.
Olmasın.
Oymak Bey'imiz, flamamızı hazırladık bile.
Dur bakayım. Aa ben, eşol eşek. He?
Şaban!
Ne?
Evet, obamızın adı İnek Obası'dır. Hayırlı uğurlu olsun yavru kurtlarım benim!